Değerli arkadaşlar, merhabalar. Aydın Didim, Marka Emlak Grup'tan ben Yüksel Duymaz. Değerli izleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz, sizlere bugün denize çok yakın bir dubleks tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Dubleksimizin iskanı var. Krediye uygun, denize çok yakın, çok uygun bir fiyatlı dubleks tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Apartmanımızın tek dubleksi. Şu anda dubleksimizi girmiş bulunmaktayız. Değerli arkadaşlar, deniz mesafesi 800 metre mesafede 01 dubleksimiz. Alan kazanır. Değerli arkadaşlar, bizi takip etmeye devam edin. Lütfen kanalımıza abone olmayan arkadaşlar abone olsun. Didim'deki bütün gayrimenkullerden haberdar olun değerli arkadaşlar. Şu anda dubleksimizin birinci katındayız. Çok çok kullanışlı. Deniz mesafesi 800 metre. Çarşıya 600 metre. Dubleksimizin metrekaresi 220 metrekare brüt, 220 metrekare brüt, 200 metre kullanım alanına sahip değerli arkadaşlar. Evet, bu birinci odamız. Odalarımız gayet rahat, kalitesi mükemmel. Denize 800 metre, 3+1 ayrı mutfak dubleksimiz değerli arkadaşlar. 2 banyo, 2 WC, 2 adet ayrı terası sahip. Mutfağı ayrı. Deniz bölgelerinde, turizm bölgelerinde genelde %90-95'i açık mutfak olur değerli arkadaşlar. Burası görmüş olduğunuz gibi ayrı mutfak. Evet, odaları çok çok ferah. Gayet kullanışlı. Fiyatını alt açıklama kısımlarını yazacağım değerli arkadaşlar. Altta iki odamız var. Burası giriş holümüz. Ne kadar geniş ve ferah. Kalitesi oldukça mükemmel diyebilirim değerli arkadaşlar. Gerçekten dubleksimiz çok kullanışlı. Şu anda ikinci katına çıkmakta bulunuyorum.
Bakın ikinci katın holü değerli arkadaşlar burası. Ne kadar rahat ve ferah olduğunu birlikte görüyoruz. Denize 800 metre mesafesi olması gayet uygun. Herkesin hayallerinden birisi bizi telefon ettiklerinde deniz mesafesi ne kadar? 800 metre değerli arkadaşlar. Fiyatı gerçekten çok çok uygun. İskanı var. Krediye uygun. Sıfır yapı. Bu dubleks fazla beklemez değerli arkadaşlar. Bunu ısrarla söylüyorum. Denize yakın bu şekilde dubleks yok. Var ama fiyatları çok çok yüksek. Bu 2+1 daire fiyatını değerli arkadaşlar. Burası ayrı mutfak. Görmüş olduğunuz gibi bütün mutfak araç ve gereçlerini rahatlıkla koyabileceğiniz bir yer. Evet. Evet, mutfağımızı tanıdık. Mutfağımdan birinci terası geçiş yapıyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Full deniz manzaralı. Kesinlikle deniz manzaralı. Arkadaşlar alana denizi çektiğimiz zaman elimdeki portföyü aldırıyoruz. O yüzden eleştiri alıyoruz. Siz de haklısınız. Biz de haklıyız. Ama ben çevresini çekmeyeceğim değerli arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Elimizdeki portföyü aldırıyoruz. Bütün emeklerimiz boşa gidiyor. Siz müşteri olup geldiğinizde canlı canlı sizlere gösteririm. Herhangi bir sıkıntımız yok. Bakın ne kadar büyük bir salon. Gerçekten çok büyük. Dubleksimiz oldukça büyük. Didim'in şu anda en büyük elimizde kalan dublekslerden birisi. Değerli arkadaşlar. Bizleri takip etmeye devam edin değerli arkadaşlar. Didim'de aradığınız gayrimenkulü bizden temin etme şansınız oldukça yüksek. Biz Didim'in yerli firmasıyız.
Dışarıdan gelen birisi asla değiliz. Irk ayrımı, insan ayrımı yok. Bir mal alınırken yerlisini tercih edilir. Bunun açılımı, örnek veriyorum, ben Ankara'ya gitsem, Çorum'a gitsem, Kayseri'ye gitsem, sizin memleketinize gitsem ne kadar bilgi sahibi olabilirim? 3-5 yılda kalsam. Ama yerlisi detaylı olarak gelmişini, geçmişini söylediği gibi ticaret de güvenli olur. Değerli arkadaşlar, ben doğrusunu söyleyeyim. Benim 25 yıl Türkiye genel pazarlama hayatım var. Oldukça tecrübelerim iyidir, güçlüdür, iyi niyetliyimdir. Beni 7-24 saat ulaşabilirsiniz. Bu ikinci banyomuz. Evet. Odalar ne kadar geniş ve ferah. Evet. Full deniz manzaralı odalardan ve teraslardan 220 metrekare brüt, 200 metrekare net alanı, oturum ruhsatı olduğunu söyledik. Krediye uygun. Bu dublesi kaçırmayın. Çevresini çekim yapmayacağım. Eleştirilere de açığım. Biraz önce yorum yaptığım gibi kanalımıza abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olsun. Sizleri 7-24 saat WhatsApp, telefon üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Eşe dosta tavsiye etmeyi unutmayın. Bizleri iletişimi geçtiğiniz süreç içerisinde Didim'in en güzel, en uygun gayrimenkulünü bizden temin edebilirsiniz. Ayrıca gayrimenkulünüz alım satım var ise bölgede bunu da bir çözüm merkezi olarak Marka Emlak Grubu olarak sizlere yardımcı oluruz. Evet. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın değerli dostlar. Sağlıklı kalın.